Merhabalar sevgili Boğa burcu, umarım iyisinizdir. Güneşi, ayı ya da yükselen burcu Boğa olan arkadaşım, hoş geldiniz efendim kanalıma ve videoma. Değerli destekleriniz için ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum efendim. Herkesi çok öpüyorum. Selamlar, sevgiler gönderiyorum. Şu an sesimin duyulduğu her şehre, her ülkeye efendim. Evet sevgili Boğa, niyetiniz niyetim olsun diyerek aslında ben kapattım ve şu anki enerjilerle yorumlayacağım. Sizin için yorumlayacağım. Boğa burcuna özel yorumlayacağım. Bütün boğaları şu an bu videoya bekliyorum. Paylaşın videolarımı. Benden bahsedin sevdiklerinize. Başka platformlarda, WhatsApp gruplarında paylaşın değerli dostlar. Evet sevgili boğalar, neyse haliniz çıksın falınız diyerek çevireceğim. Sizin için niyetlendim. Yorumlar genel tabii ki. Kişisel yorumlar değil. Evet. Öncelikle kahve falınızı, ardından da tarot kartlarının rehberliğini alarak sizlere mesajlarını ileteceğiz. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Abone olmadan izleyen dostlarıma da abone olmalarını rica edeceğim. Evet, katıl üyesi ve süper teşekkür satın alan dostlarımı da saygılar, sevgiler gönderiyorum. Değerli destekleri için. Her hafta ben buradayım. Burç burç yorumluyorum. Her hafta gelin kanalıma efendim. Bekliyorum sizleri. Evet sevgili Boğa. Yanlış bir yola girmiş gibisin ve bu yolun farkındalığına yeni varıyor gibisin. Yani bir şeyleri yeni yeni çözmeye başlamışsın. Bir işaretler gelmiş aslında size daha öncesinde de bu hafta aslında uyanıyorsun. Yanlış bir yola girdiğini, hemen o yoldan dönme kararı alıyorsun. İyi ki de alıyorsun çünkü tüm gerçekler aslında bir mesajla, bir haberle önüne sunuluyor. İyi oku o mesajları, o haberi iyi düşün ve araştır lütfen. Bu yola kimin için girdiğinizi, hangi amaçla girdiğinizi, hedefinizin ne olduğunu tekrar tekrar düşünmenizde fayda var. Çünkü yol arkadaşlarınız da sizin aslında yanlış yönlendiriyorlar gibi. Bu karar tabii ki sizin kararınız. Tabii tecrüben seni büyütüyor. Geçmişte çok büyük maddi kayıplar, manevi kayıplar verilmiş sevgili Boğa burcu. İnanmışsınız, güvenmişsiniz. Güvendiğiniz için aslında birçok şeyi de kaybetmişsiniz ama bu hafta artık belki de bu geçmişin aslında geleceğinize bazı etkileri olabilir. Ondan da kaynaklı artık bu yol sizin yolunuz olmadığını fark ettiğiniz bir hafta. Belki de bu bir iş, belki bir eğitim, belki yeni bir sosyal çevre, Bir evlilik, bir ilişki olabilir. Yani yeni bir şeyler başlıyor. Belki de bir şehre gittiniz ya da bir ülkeye taşındınız. Oranın size iyi gelmediğini, iyi gelmeyeceğini öngörebilirsiniz. Eşinizle ilgili bazı olaylar yaşanabilir. Ya da eş adayınızla ilgili sevgili Boğa burcu, ikinizde de yüzükler var, alyans var. Onunla ilgili bazı duyacaklarınız, bazı görecekleriniz, bazı haberler alacağınız bir hafta gibi ve artık beklediğiniz bir haberi aldığınız ve harekete geçtiğiniz bir hafta gibi evliliğinizi, evleneceğiniz kişiyle ilgili de önemli bir karar aşamasındasınız ve bu kararı bu hafta elinizdeki belgelerle veriyor gibisiniz. Bu hafta kuracağınız ilişkiler, yeni tanışacağınız insanlar var. Çevrenizde kadınlar, erkekler, yeni yüzler ve size bu çevre ilerlemenizi sağlayacak. Burada tanışacağınız, bu alanda tanışacağınız insanlar sizin ilerlemenizi olumlu yönde etkiliyor. Karşınızda birileri var konuştuğunuz. Sevgili Boğa burcu ve konuştuğunuz, konuşma yaptığınız kişiler, belki akıl verdiğiniz ya da sizden talepte bulunan kişiler de olabilir. Önünüzde, tam önünüzde konuşmalar geçiyor ve bu görüştüğünüz kişilerle el sıkışıyorsunuz. Büyük bir başarı söz konusu. Yani evliyseniz eşinizle konuşabilmek sizin için gerçekten bu hafta çok önemli olabilir. Onunla iletişim kurabilmek, iletişim kuramıyorsanız artık iletişim kurma zamanının geldiğini hissettiğiniz bir zaman. Böyle ikili de bir anlaşma var. Bu ikili anlaşma neyse sizin için önemli bir anlaşma, bir iş anlaşması mı? Bu o, imzaların atılacağı bu belgeyle ilgili önemli bir belge. Ve iki tarafta anlaşma kararı alacaklar. Her iki tarafta anlaşıyorlar. Yani bu belge resmi bir belge gibi sevgili Boğa burcu. Yeniden anlaşılma, yeniden bir sözleşme, yeniden bir onay veriliyor. Ya da belki de şu an düşündüğünüz biri var, ortaklık düşünüyorsunuz. Onay vermemesinden korkuyorsunuz ama onay veriyor. Yani elinizdeki malınızı, paranızı korumaya çalışacaksınız bu hafta. İyi de yapacaksınız sevgili Boğa burcu.
Gerçekler sadelikle anlatıyorsun aslında. Kime anlatıyorsun? Bazı gerçekleri anlattığın kişiler var. Ama bu kişilerle gizli gizli görüşüyorsun. Yani böyle çok çevrenin tanıdığı bir akraban, bir arkadaşın değil. Bu kişilerle daha önce tanışmışsın ama ailen çok bilmiyor. Bu görüştüğün kişiler, onlara gerçekliği anlatıyorsun. Hayatınla ilgili gerçekleri anlatıyorsun. Ama her şeyi anlatıyorsun kendinle ilgili. Ya da anlatma zamanı gelmiş. Sakladığım bir şeyler varsa belki de bu bir gizli bir ilişki de olabilir. Sevgili Boğa burcu, artık her şeyi anlatıyorsun bu hafta. Böyle ellerinizle kollarınız mı? Ayaklarınızla ilgili de böyle bir sorun var. Böyle bir kaza gibi. Ama ufak bir kaza gibi. Sevgili Boğa burcu. O yüzden dalgınlığa dikkat lütfen bu hafta. Bırakamadığın ne? Kötü bir alışkanlığından kurtulamıyor gibisin. Bu alışkanlık seni çok olumsuz etkiliyor. Önemli bir görüşme yapacaksınız bununla ilgili. Ve fayda da alacaksınız bu görüşmeden sonra. Bu kötü alışkanlığı bırakamadığınız neyse sizi kötü etkileyen alışkanlıktan kurtuluyorsunuz bu sayede. Eşinizin de uzak bir yere gitme durumu gerçekleşebilir. Bir tayin mi, bir atama mı, başka bir şehre mi gidecek çalışmak için ya da görevi dolayısıyla mı? Yani bu sizin için kötü değil, iyi oluyor sevgili Boğa burcu. İlk başta çok üzüleceksiniz ama ama uzaklaştıktan sonra eşiniz birçok şeyi de fark ettiğiniz bir zaman dilimindesiniz. Şu an bir şirket mi kurmak istiyorsun? Ticarete mi atılmak istiyorsun? Bu hafta çok güzel sizin için sevgili Boğa burcu. Yani bu resmi yerle halledemediğiniz bir imza mı eksik, bir onay mı eksik, onayı da alıyorsunuz. Bir köklü de bir şirket kuruyorsunuz. Ticari hayatınızda da başarılı olacaksınız bu hafta. Eğer ticaretle de uğraşıyorsanız başarınız artıyor. İçinize de sinmiş aslında bazı şeyler. Bir de ortak var burada. Güçlü bir ortak. Sizi düşünüyor sevgili Boğa burcu.
Kardeşlerinizle ilgili de bir uyanış yaşayabilirsiniz bu hafta. Bir vizeyle ilgili mi, bir sonra pasaportla ilgili bir problem mi var? Bu problem bu hafta çözülüyor. Bir vasiyet ulaşıyor size sevgili Boğa burcu. Bilmediğiniz, farkında bile değilsiniz o vasiyetten. Bir yazı, resmi bir yazı elinize ulaşabilir bu vasiyetle ilgili. Yani geçmişte bir konu var bununla ilgili aile içerisinde. Bazı şeyler saklanmış gibi vasiyetle ilgili, üstü örtülmüş gibi. Bu konuyla ilgili bir aydınlanma yaşayabilirsin. Aklındaki kişiyle ilgili yeniden başlayabilirsin. Şu an düşündüğün kişiyle ilgili yeni bir başlangıç yapabilirsin. Yurt dışından beklediğiniz bir haber var mı? Bu haber geliyor ama e, şu an e, ailede mi bu kişi, arkadaş çevresi, çok yakınızın çok büyük bir borcu var gibi sevgili Boğa burcu ve bu borcu gizliyor. Belki de eşiniz de olabilir. Sürekli bir aradasınız bu insanla. Bu kişinin borç bilgileri sizin önünüze gelebilir. Ve bu kişiyle ilgili bir karar verebilirsiniz. Ailede yaşanan bir olay. Böyle bir skandal bir olay gibi. Gizli bir olay ama ortaya çıkmış. Bir kayıp mı var aile içerisinde? Bazı bilinmeyen olaylar üst üste mi geldi? Çözülemeyen bazı meseleler var gibi. Ama bu meseleler bu hafta artık çözülüyor. Araştırdığınız bu konuyla ilgili hayal kırıklığına uğramıyorsunuz. Sonuca ulaşıyor gibisiniz. Evladınızın ya da torununuzun zor olan bir durum var şu an yaşadığı. Bir zorluk mu yaşıyor?
Zihni oldukça karışık çıkmış. Bazı zorluklar yaşıyor. Bu zorlukları bu hafta sizinle konuşuyor. Size anlatıyor sevgili Boğa burcu. Ona ulaşıyorsunuz. Ulaşamadığınız evladınıza ya da torununuza ulaşıyorsunuz. Bir araya gelmem dediğiniz o kişilerle bir araya gelmeye hazır mısın sevgili Boğa burcu? Bu kişilerle bir araya gelebilirsiniz. Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun dinlediğiniz için efendim. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet, şu an sizin için de bir açılım gerçekleştirelim. Sevgili Boğa burcu için gelsin. Evet sevgili Boğa, sana özel bir açılım yapıyorum şu an. Evet, kartlar diyor ki iki yol arasında kalmışsın. Bir yanda mantığın, bir yer, bir diğer yanda da duyguların. Bir seçim var diyor önünde. Bir seçimle sınanabilirsin. Lütfen gerçek sevgiyi seç. Ama öncelikle kendini sev diyor kartlar. Kalbinle yap bu seçimi lütfen. Çünkü kalbin yeniden gülmeye başlayacak. Yalnız değilsin artık. Hayatındaki o kırık parçalar iyileşmeye başlıyor. Her güzelliğinde aslında bir sınavı var diyor kartlar. Sen bu sınavı geçiyorsun. Savaşın bitiyor artık. Cevaplar sende. Cevaplar kalbine yazılmış aslında. Sen büyük bir cesaretle kalbinle seçimini yapıyorsun. Teşekkür ediyorum on yedi Kasım haftasını yorumladım siz değerli dostlarım için. Sağ olun, var olun efendim. Kanalımda kalın, benimle kalın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorum da yazarsanız etkileşim için çok önemli. Teşekkür ediyorum. Esenlikler efendim. Hoşça kalın.